Şimdi şöyle ben arkadaşların sorularına şimdi bakmak istiyorum biraz.
Evet.
Oradan ilerleyeceğim. Bir arkadaş sormuş, diyor ki kopyala yapıştır özelliği var mı diyor.
Tabii ki.
Şey yazarken. Mektubu yazarken kopyala yapıştır özelliği var mı?
Yok, güvenlik açısından sayfa buna izin vermiyor.
Almanya'da da sistemler aynı mı diye sormuş birisi. Yani tüm dünyada bu dijital sınavlar aynı şekilde mi yapılıyor diyor.
Hı hı.
Evet, ardından
Muhtemelen aynı şekilde yapılıyor.
evet, özel olarak soru soranlar, onları geçiyorum. Yani çıkan sorular gene aynı şekilde geliyor mu diye sormuş bir arkadaş. Dediğim gibi arkadaşlar şöyle, Almanya'da belli sorular belli periyotta gelebilir. Bunlarda yenilikler de yapabilirler ve ufak tefek değişiklikler de yapabilirler ama klasik sınavda ne geliyorsa birebir aynısı dijital sınavda geliyor. Yani aynı şekilde geliyor arkadaşlar. Bir problem olmuyor. Onu da söylemiş olalım. Bakalım başka ne var? Şöyle bakıyorum sorulara.
Hı hı. Bir arkadaş mündlich bölümünde elimize kağıt veriyorlar mı demiş.
Yani ben sisteme, evet, mütli sınavda veriliyordur diye düşünüyorum.
Mündlich bölümünde.
Değil mi? Mütli sınav, dijital sınav schriftlich bölümü ilgilendiriyor arkadaşlar.
Evet, evet.
Mütli sınav aynı klasik sınav gibi devam ediyor.
Hı hı.
Siz gene o 20 dakikalık süreniz var.
Evet, doğru.
Gene kağıt veriliyor. Gene içeriye geçiyorsunuz. Hocalarla görüşüyorsunuz. Yani herhangi bir dijital durum yok. Dijital durum sadece şeyle alakalı.
Hı hı.
Evet, bakalım. Başlıkları sürükleyerek mi cevaplıyoruz demiş. Bildiğim kadarıyla ikisi de yapılabiliyor, değil mi? Hem sürükleyip koyabiliyoruz hem de tıklayıp birine tıklayıp öbürüne tıklayabiliyorsunuz.
Evet. Öyle de oluyor. Genellikle adaylar sürüklüyor.
Yani sürükleme.
Bir arkadaş da şey sormuş Aleyna, kulaklık takılıyor mu diye dinleme kısmında.
Zaten orada evet, dinleme bölümünde kulaklık takılıyor. Her adayın kendi bireysel kulaklığı var. Aynı zamanda diğer bölümler için de gürültü engelleyici kulaklıklar var.
Peki bir arkadaş güzel bir soru sormuş.
Ki bu zaten yazılı sınav, yazılı kağıtla yapılan sınav, dijital sınavın çok ciddi olarak hani etkileyen bir unsur bu. Çünkü yazılı sınavlarda bir tape açılıp hani çevredeki dışarıdaki gürültüden dolayı dinleme kısmını çok rahat duyamıyor adaylar. Ama dijital sınavların en büyük özelliklerinden bir tanesi bu. Kulaklıkla, yani herkesin kendi kulaklığıyla dinlediği için orada duyamaması ya da anlayamaması gibi bir olay söz konusu değil. Bir de bizim merkezimize girdiklerinde şöyle bir avantajları var. Biz aynı zamanda TOEFL'un yetkili sınav merkeziyiz ve TOEFL'da da aynı şekilde dinleme bölümü kulaklıkla yapıldığı için yalıtım kulaklıkları var ve adaylar yalıtım kulaklığını kullandığı için dışarıdan gelecek olan seslerden de etkilenmemiş oluyor ki bizim kurumumuzda girdiklerine büyük bir avantaj. Bir de bizim kurumumuzdaki sınav ortamı çok büyük bir salon. Bilemiyorum hani Aleyna bundan bahsetti mi? Yaklaşık 30 kişiyi alabilecek kapasitede büyük bir salon. Çünkü TOEFL uluslararası bir sınav, o da aynı şekilde ve bu uluslararası standartlara uygun bir yer bizim salonumuz.
Evet.
Aynı zamanda sözlü kısmı içinde adaylar yazılı sınavı bitiriyorlar. Sonra bizim hemen alt katımızda kafeteryamız var. Biz kafeteryaya alıyoruz adayları. Orada bir süre dinleniyorlar. Akabinde Aleyna Hanım onları tekrar sözlü sınav için tekrar salonlara alıyor. Yani bu da kişilerin oradaki psikolojik olarak motivasyonunu aslında arttıran etkenler oluyor. Çünkü hem dış seslerden etkilenmemek, işte bir kafeteryanın olması, açık bir ortamın olması, sigara içenler için hani bir yerlere gitmesine gerek kalmıyor. Orada hemen sigarasını içebiliyor gibi gibi.
Siz kendinizi kısaca bir tanıtabilirsiniz. Sizi tanımış olurlar arkadaşlar.
Ha evet. Ben İstanbul Lisan Merkezi Kurum Müdürüyüm. Sizinle tanıştığımızdan bu yana sizin adaylarınız da bize müracaat ediyorlar. Biz yaklaşık 40 yıldır hem yabancı dil eğitimleri veren hem TELC'in hem TOEFL'un yetkili sınav merkezi olan Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı resmi bir dil okuluyuz biz aynı zamanda. TELC sınavlarını çok uzun yıllardır yapıyoruz. Daha önceleri tabii TELC bu sınavları yazılı olarak yapıyordu. Ama yazılı sınavlarda çıkan bir takım problemlerden dolayı artık TELC de bu sınavları dijital yapıyor. Şu anda birkaç tane merkez yazılı yapıyor ama muhtemelen yakın bir zamanda onlar da tamamen dijitale dönecek. Çünkü biz aynı aşamayı daha önce TOEFL sınavında da yaşamıştık.
Evet.
TOEFL'da yazılı olarak yapıyordu ama o da belli bir süre sonra kaldırıldı ve tamamen dijitale döndü. Dijital sınav her zaman için yazılı sınavdan çok daha avantajlı. Çünkü Aleyna Hanım'ın da bahsettiği gibi hem dinleme kısmı olsun hem zaman açısından olsun. Çünkü diğer sınavlarda açıklanma süreci çok uzuyordu. Neden uzuyordu? Çünkü kargo ile sınavlar geliyor. Kargo ile sınavlar gidiyor. Onlar okunuyor, bir daha geliyor. Yani oradaki kargolama sistemi ve okunma süreci daha da uzuyordu.
Hı hı.
Yani yazılı sınavla dijital sınav arasında minimum 3-4 hafta gibi bir açıklanma süresi açısından bir avantaj var.
Evet.
Bir de şöyle bir şey var. Bu dijital sınavlardaki öğrencilerin şeyden çekiniyorlar. Biz acaba bilgisayar için yazabilir miyiz? Sadece çekindikleri Yazma bölümü. Aslında bu işaretleme bölümünde problem yok. Tam tersi. Diğerinde belki kaydırabiliyor ama buna kaydırma kaygısı da olmuyor. Dinleme kısmında kulaklık olması çok ciddi bir avantaj. Yazma bölümünde de sizin de dediğiniz gibi zaten katılan adayların, yani bu sınava giren adayların hepsi belli bir eğitim seviyesinin üzerinde insanlar. Dolayısıyla onlar hani artık şu çağda herkes yani her şeyi bilgisayarla yazıyoruz zaten. Dolayısıyla bu konuya hakimiz. Biz de kurum olarak mümkün olduğunca sizden gelen adaylara da, TELC sınavına giren bütün adaylara, Aleyna'nın da bahsettiği gibi zaten insanlar bu işin gerçekten çok ciddi çabalar sarf ediyorlar. Aylarca, yıllarca bu işe hazırlanıyorlar, bir emek veriyorlar. Sonuçta bir para da ödüyorlar. Dolayısıyla biz de onların emeklerinin boşuna geç çıkmaması açısından elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Motivasyon açısından onları destekliyoruz. Mesela şu anda TELC'ten bize gelen böyle eşleştirmede de bir problem yok. Hani ben partnerimi seçeyim, işte iki kişi birlikte girebilir miyiz dendiğinde onda şu anda TELC'in belirlediği bir sınırlama yok. Çünkü biz de zaten sözlü kısmını alırken, çünkü onu da gördüm, hani partneri sordular, altta geziyordu sorularda. Orada da mesela sizden gelen adaylar ya da başkaları da aynı şekilde bunun için geçerli. Eğer diyorsa kişi benim partnerim var, birlikte girebilir miyim? O iki kişiyi birlikte sınava alabiliyoruz. Çünkü zaten normalde de biz de sınava girerken kişiler sözlüğü alırken o anda kimse yan yana o iki kişiyi alıyoruz. Burada da aynı şekilde o iki kişiyi birlikte sınava alıyoruz. Bu bir problem değil çünkü TELC şunu istiyor. Diyor ki, çünkü biz TELC'in merkezinde de konuştuğumuzda şunu söylüyorlar. Almanya'nın amacı niçin TELC sınavını istiyor? Benim ülkeme gelecek olan kişiler gerçekten bu dilimi biliyor mu? Eğer o meslek grubu için B1 seviyesinde bir belge istiyorsa adayın B1 seviyesinde Almanca biliyor mu gerçekten? Bunu bilmek istiyor. Yoksa burada hani amaç kişileri sınavda bırakmak değil. Tam tersi biz elimizden geldiğince TELC de aynı şekilde gerçekten seviyeleri oysa o puanı verecek şekilde yapılan bir sınav. Hani adaylar şundan tereddüt etmesinler. Acaba ben hazırlandım, B1 seviyesinde sınava gireceğim. Yıllarca da çalıştım, bu işin emek verdim, geçebilecek miyim diye. Gerçekten o işe hazırlanmışsa, emek vermişse o sınavdan geçer. Çünkü biz de kurum olarak eğitimler veriyoruz. Bizim İstanbul'da Bakırköy, Mecidiyeköy ve Kadıköy'de şubelerimiz var. Yüz yüze eğitimler de veriyoruz biz. Onun dışında eğer hani öğrenci
Hocam şöyle yapabilir miyiz? Birkaç tane arada sorular var, güzel sorular var. Onları da size sorayım ki onlarla birlikte gidelim. Hem daha etkili olmuş olur diye düşünüyorum. Şimdi birkaç arkadaş şunu sormuş. Demiş ki ben demiş örnek veriyorum Ataşehir'de yazılı sınava girdim, kaldım, iş mütlikten geçtim. Tekrar sizde girebilir miyim dijitale? Yani klasik sınava girmiş biri Schriftlich'ten kalmışsa, mütlikten geçmişse tekrar dijitalden girebilir mi?
girebilir.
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 Şimdi birkaç arkadaş herhalde yanlış anlamış mevzuyu.
Şöyle hocam, onda da
Dijital dediğimiz sınav arkadaşlar gene sınav merkezine gidiyorsunuz. Yani birkaç arkadaş diyor ki ben diyor Antalya'dan evimden girebilir miyim gibi sorular sormuş herhalde anladığım kadarıyla.
evet. Maalesef.
Yani evden girmiyorsunuz dijital sınava. Gene kuruma gidiyorsunuz.
Hayır.
Kurumda size kağıt değildi.
Aynen.
Bilgisayar veriliyor. Bilgisayarın karşısında oturuyorsunuz ve soruları çözmüş oluyorsunuz.
Evet.
O şekilde oluyor.
Evet ama şöyle, orada da şunu da açıklayalım hocam. Yazılı kısmını dijital giriyorlar. Bizim Bakırköy şubemizde yapılıyor TELC'in dijital sınavı. Bakırköy şubemize geliyorlar. Yazılı kısmı önce yapılıyor. Bilgisayar üzerinden sınava salonlara alınıyor, giriliyor. Yazılı sınav bittikten sonra aynı gün içerisinde böyle kısa bir mola veriliyor. Onda da her sınav için belirlenen bir süre var. O sürelerde molalar veriliyor. Aleyna Hanım yine sözlüğüyle ilgili aşamayı tekrar anlatır istiyorsanız. Sonrasında ikili gruplar şeklinde sözlü mülakata alınıyorlar. Biraz önceki sorumuzda diyelim ki siz bir kurumda dijital sınava girdiniz, yazılı kısmını geçtiniz, sözlüden kaldınız. O zaman bu sertifikanızı bize sunuyorsunuz. Biz onu TELC'in aynen nasıl ki başvuru formunuzu giriyoruz ya, orada çıkan sonucunuzla giriyoruz.
Evet.
O bölümden muaf oluyorsunuz. Sadece kaldığınız bölümden sınava girebiliyorsunuz.
Evet. Şimdi bir arkadaş şu diyor. Ben diyor erken bitirdim diyor. Diğer bölüme geçebilir miyim diyor. Yani erkenden geçebilir miyim? Yoksa toplu bir şekilde mi geçeceksiniz?
Ona Aleyna cevap versin bence.
Diğer, evet. Bir bölümü siz erken bitirseniz de diğer adayları ve o sınavın süresinin tamamlanmasını beklemek zorundasınız. Diğer bölüme aynı anda başlanıyor.
O zaman şöyle, yani bölümü bitirirse bile arkadaşlar bence orada Abgabe ya da Speichern yapmasınlar, beklesinler. Belki soruları bir daha kontrol etsinler, geri dönsünler, baksınlar.
Hı hı. Evet.
10 saniyede bir kendisi otomatik kaydediyor. Siz kaydederseniz direkt kaydediyor ama 10 saniyede bir otomatik kaydetmiş oluyor. Ama direkt Speichern yapmayın, bekleyin. Ondan sonra sınav bitti deyince Speichern yapılabilir. Daha sonra diğer bölüme geçebilirsiniz. Belki geri dönmek için. Ama bu bir de dijital sınavın dezavantajı olduğunu söyleyebilirim. Çünkü normal klasik sınavda diyelim ki Lesen'ı bitirdiniz hızlı bir şekilde. Oradan Hören'ın sorularına bir bakabiliyorsunuz. En azından kağıt elinizde olduğu için sınav sorular kağıdı. Oradan bir sorulara bir göz atıyorsunuz en azından. Diğer sınavlara bir göz ucuyla bakabilme imkanınız oluyor. Lesen ve Sprachbaustein'i hızlı bitirenler için ama dijitalde böyle bir durum söz konusu değilmiş arkadaşlar. Onu öğrenmiş olduk. Bir de diyorlar ki mesela C1'de mesela Schriftlich yazılı bölümler var. C1 sınavında böyle bir not bölümü oluyor mu? Yani kağıt verilmiyor ama bilgisayarın kenarında ne bileyim herhangi bir şey not alabileceğimiz, yazabileceğimiz bir yer var mı? Bir alan var mı diye bir arkadaş sormuş.
Yani biz mektup yazacağımız ya da yazacağımız bir şeylerde
Özellikle bir bölüm olmuyor sistemde. Hı hı.
evet, herhangi bir arkadaşlar ekstra bir bölüm yok. Yazacağınız bölümü yazıyorsunuz.
Aynen.
Ama şöyle bir durum var. Yazdığınızın neticede bilgisayar olduğu için Word gibi, Excel gibi silip tekrar yazabiliyorsunuz. O yönüyle orayı not kağıdı gibi kullanıp daha sonra en sonki halini kaydedebilirsiniz diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Evet, şimdi şöyle bir şey var. Diyorum ya arkadaşlarım bazıları yanlış anlıyor herhalde. Yani klasik sınavla dijital sınav aynı şey arkadaşlar. Sadece dijital sınav yani sanki PDF'ten çözüyormuşsunuz gibi bilgisayardan çözüyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Diğerinde de kitaptan çözüyorsunuz. Sorular aynı, sistem aynı, mantık aynı, bölümler aynı.
Aynen. Sözlü kısmı yine canlı oluyor zaten.
Aynı.
Yani onu yine karşılıklı konuşuyorlar.
Sözlü kısım zaten canlı, evet. Burada sadece telkin şöyle bir mantığı var. Bir yönüyle hem çevreyi koruma adına kitapçık basmamış oluyor hem de ciddi bir maliyet oluşturuyor. Kitapçık basıyor. Düşünün, dünyanın 1500-2000 tane telc merkezi var, sınav merkezi var. Bunların her birisine kitapçık gönder. Bir daha kitapçık gelsin, onlar biriksin, onları tutacaklar falan. O sınav sonuçlarını.
Bir de güvenlik açısından aslında.
Evet.
Yani en büyük etkenlerden birisi güvenlik açısından.
Evet, dijital sınavlar uzaktan yapılmıyor. Arkadaşlar biliyor. Yani sınav merkezine gitmeniz gerekiyor arkadaşlar. Her halükarda sınav merkezine gidiyorsunuz. Orada dijital olarak görüyorsunuz. Yoksa evden veya uzaktan sınav yapmıyorsunuz. Silme ya da geri alma tuşu var mı? Arkadaşlar şöyle, o bölüm bitene kadar Lesen, Sprachbausteine bölümü bitmediği sürece, onu kaydetmediğiniz sürece her bölüm arasında geçişler yapıp geriye dönüp tekrar sorularınızı değiştirebiliyorsunuz.
Hı hı.
Orada bir problem yok. Yani geriye dönme var ya da yazdıklarınızı silme var. Yani mektupta silme var. Bir problem yok diye gördük zaten, hocam izah etti. Hocam müracaat ettiler. Partnerim ve ben Hacı Ahmet hocamın indirimini uyguladılar demiş. Hem de bitişik otelde indirim ayarlamışlar. Sağ olsun Aleyna Hanım diye Öznur Hanım teşekkür ediyor size. Yani otel de ayarlamışsınız ayrıca. Böyle bir hizmetiniz de mi var hocam? Yani bitişik otelden indirim yapmışsınız.
Aslında yok. <laughs> Ama yan tarafımızda bir otel olduğu için yardımcı olmak istedik adaylara.
Anladım. Yani eğer kalacak...
Evet, aslında yok derken şöyle bir avantajımız var. Bizim hemen yan binamızda bir otel demeyelim, otel tarzı bir yer var. Onlarla da biz görüştük. Hani sizden gelecek, uzaktan gelecek olan kişilere de belli bir indirim de uyguluyorlar. Hani gerçekten uzaktan gelip eğer İstanbul'da kalacak bir yeri yoksa, hani gelip dönecekse ulaşımda olmayacağı için hemen yanımızda sınava hemen yürüyerek bir saniye, bir dakika <laughs> içinde ulaşabilecek.
Evet hocam. Sadece İstanbul'da merkezde var. Şimdi başka yerde var mı diye sormuşlar.
Evet, İstanbul'da.
Şimdi şöyle Almanya için ve diğer kurumlar için bana yazanlar var. Ben onların da bilgilerini sizlerle paylaşacağım. Ama dediğim gibi İstanbul Lisan Merkezi ile alakalı şimdiye kadar bir problem yaşamadık. Oraya tavsiye ediyorum. Diğer arkadaşlar da biz de indirim yapabiliriz diye bana yazanlar olmuş. Diğer kurumlardan, başka kurumlardan ya da Almanya'dan bazı kurumlar var, dijital kurumlar. Onları ben grupta paylaşırım arkadaşlar. Almanya'daki arkadaşlar için diyorum, yani dijital sınava girecek arkadaşlar için. Onlar da bizim ismimizi verdiği zaman indirim alabilirler. Burada da aynı şekilde her bir bölüm için indirim alıyorsunuz arkadaşlar.
Peki kayıt için kimi arayabilirler hocam? Nasıl yapabilirler?
Kayıt için bizim verdiğimiz numaradan arayabilirler hocam. 93 numaradan, WhatsApp'tan da yazabilirler.
Ben gruptan paylaşmıştım. Tekrar paylaşırım.
554 492 30 93 0554 492 30 93 numaralı telefondan bize ulaşabilirler.
Evet, ben Hı hı.
WhatsApp'tan yazabilirler. Çünkü zaten o WhatsApp numarası üzerinden kayıt işlemlerini de yapıyoruz.
Evet, şimdi Lesen 1 2 3 arasında gidip gelebiliyor muyuz? Evet, gidip gelebiliyorsunuz. Ben bildiğim soruları direkt cevaplayıp geçiyorum. Kağıt ve postalama masrafı yoksa neden ücret aynı oluyor demiş. Şaşırtıcı değil mi demiş. Ya ilginç bir şekilde Türkiye'de fiyatlar pahalı arkadaşlar. Klasik sınavlar daha pahalı. Bir fiyat alırsanız görürsünüz. Bir de şöyle bir şey var. İlginç bir şekilde Almanya'dan da pahalı. Almanya'da bile fiyatlar çok değişken. Benim bulunduğum eyalette sınav ücretleri 140 ile 180, 190, bazen 200 euroya değişirken Münih'te mesela bir anda 230-240'a çıkıyor. Yani eyaletler arasında bile çok değişkenlik var. TELC'in aldığı fiyat aynı ama kurumların araya koymuş olduğu meblağ değişebiliyor. Onun için fiyatlar değişiyor. Ama normalde fiyat arkadaşlar yani 210 bildiğim kadarıyla B2 için diyorum 210 20 euro indirim oluyor. 190 oluyor. 190 uygun bir fiyat olmuş oluyor Türkiye için, onu söylemiş oldum. Yani diğer kurumlardan da fiyat alabilirsiniz. Şimdi dijital sınav arkadaşlar şöyle tamamen dijitale dönüyor derken yazılıya girmek istesek giremeyeceğiz mi gibi bir şey demiş. Yani şöyle dijital artık klasik sınav dediğimiz kitapçık alıyorsunuz. Dijitalde bilgisayardan çözüyorsunuz. Yani ileride belki gene klasik sınavlar birkaç yerde kalır ama genel itibariyle TELC büyük çoğunluğunu dijitale geçmeye çalışıyor. Sadece burada değil, bütün ehliyet sınavları da dijitale geçiyor artık. Diğer sınavlarda birçok, Almanya'daki birçok sınav dijitale yeni yeni geçmeye başladı. Ama tamamen klasik sınav kaldırılmaz. Onu hemen kaldırılmaz diyeyim. Yani belli bir zaman olur, onu söyleyelim size. İstediğimiz bölümden başlayabilir miyiz diyorlar. Yani Lesen, Hören, Sprachbausteine de istediğiniz bölümler arası geçiş yapabiliyorsunuz ama Hören'dan yani Sprachbausteine Lesen bölümünden Hören'a atlayamıyorsunuz. O bölüm bittikten sonra öbürüne geçebiliyorsunuz. Yani Lesen 1, 2, 3 ve Sprachbausteine 1, 2 bölümleri arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Yaptığınızı değiştirebiliyorsunuz yani. Abgabe'yi en son mu basıyoruz demiş. Evet, Abgabe'yi en son basıyorsunuz. Speicher değil mi hocam, Leyla hocam? Speicher ne diyor? Diğer bölüme geçiyor. Abgabe dediğimiz o Formula 1 bayraklı şeye bastığınızda sınavınız bitmiş oluyor artık. O en son basmanız gereken bir şey olmuş oluyor. Evet, yayını kaydediyoruz arkadaşlar, sormuşlar. Kafeteryaya geldiğimizde telefonumuzu alabilir miyiz ders çalışmak için demiş birisi hocam, Leyla hocam. Normalde telefonlarını alıyorsunuz.
Bunu Aleyna cevaplasın.
Şöyle söyleyeyim. Eğer ilk bölümü bitirip dinlenmek için aşağı indiyseniz tabii ki hiçbir eşyanızı yanınıza almıyorsunuz. O eşyalar orada kalıyor.
Peki Hören'da
Yani sınavın yazılı ve sözlü bölümü bitmeden herhangi bir eşyanızı alamıyorsunuz. Yani tüm iki bölümde bittikten sonra eşyalarınızı alabiliyorsunuz. Bizim işte küçük eşyalarınızı koyabileceğiniz cep telefonu, çantanız, cüzdanınız gibi bunları koyabileceğiniz küçük dolaplarımız var. Bu dolaplara bırakabiliyorsunuz. Bir soru daha gördüm ben hocam.
evet hocam buyurun.
Sınavdan kaldım, hemen girebiliyor muyum diye yazdılar.
Hı hı.
Evet, girebiliyorlar.
Tamam, ben sırayla gidiyorum, ona da gelirim herhalde diye düşünüyorum.
Hah, tamam.
Yani şöyle arkadaşlar, bir yıl süresi var değil mi Leyla Hocam bildiğim kadarıyla? Dijital sınavda aynıdır. Diyelim ki sınava girdiğiniz tarihte Schriftlich'ten geçtiniz ya da Mündlich'ten geçtiniz. Bir yıl boyunca istediğiniz kadar sınava girebiliyorsunuz. Bir yıl geçtikten sonra iki sınava da girmek zorunda kalıyorsunuz.
Girebiliyorlar, evet. Evet.
Abgabe'ye hiç basmasak olur mu? O zaman sınavı bitirmemiş olursunuz. Yani en son zaten size söylerler. Abgabe'ye basın diye söylerler. Abgabe'ye zaten hiç basmayın. En son onlar söyleyince basarsınız. Bence o mantıklı.
Abgabe basmayınca bu arada sınav kendiliğinden de bitiyor. Yine her şeyinizi kaydetmiş oluyor. Yani hiç basmadan da sürenin bitmesini bekleyebiliyorsunuz ama her ihtimale karşı biz yine de adayların bitmesini istiyoruz.
Yani şu hocam, Lesen 1, 2, 3 ve Sprachbausteine bitti. Speichern'e basıyoruz değil mi?
Hı hı.
Abgabe'ye değil. Speichern'e basıyoruz.
Evet.
Hören'a geçiyor. Hören bittikten sonra gene Speichern'e basıyoruz. Sonra mektup. Mektuptan sonra gene Speichern'e basıyoruz.
Şöyle hocam,
En son Abgabe'ye basıyoruz. Değil mi?
yok hayır, her bölümün en son bitirdikten sonra Abgabe'ye basması gerekiyor. Çünkü mesela Lesen bölümündeki Abgabe diğer bölümü etkilemiyor. Çünkü zaten ona başlatılmadı.
Şimdi oldu. Ben de bilmiyordum, şimdi oldu. Yani her bir bölümde Speichern kaydetmek için Abgabe dediğin zaman artık o sınavda hiçbir değişiklik yapamayacağınız bir durum olmuş oluyor.
<laughs> Heh, aynen öyle.
Şimdi oldu.
Evet.
Tamam hocam, ben de anladım. Teşekkür etmişler. Eşler partner oluyor mu? Sormuş, zaten cevapladık onu. Eşler partner olabiliyor dedi hocam.
Hı hı.
İndirim doğru değil demiş. Yapmadılar gibi bir şey demiş. Öyle bir şey var mı hocam? İndirim
İndirim yapıyoruz hocam. Sizin öğrencilerinize indirim uyguluyoruz.
20 euro, evet.
Ha, benim ismimi vermemiştir. Belki ondan dolayı indirim alamamıştır arkadaş. Onun için demiş ki indirim doğru değil, ben başka bir yerle görüşüyorum falan demiş.
Olabilir.
Benim ismimi verdiğiniz takdirde indirim yapıyor hocamlar. Yoksa indirim normal sınav fiyatını uyguluyorlardır. Siz isim vermediğiniz için indirim olmamıştır. Ondan dolayı. Yoksa indirim yaptık. Ben arkadaşların hepsinden duyuyorum. Hocam ilgileniyorlar. İndirim de oldu. Problem olmadı diye söylediler. Evet, mündlich bölümle ilgili sorular oluyor. B1 resim yorumlamak vesaire. Onlar klasik sınavla aynı arkadaşlar. Dijital sınavla bir fark yok. Normal klasik sınavda nasıl sizin über Aufgabe sprechen dediğimiz, yani bir görev hakkında konuşma ya da bir şey üzerinde über ein Thema sprechen'de yaptığınız şeylerin aynısını yapıyorsunuz. Yani mündlich bölüm hiçbir değişiklik yok. Standart canlı hocalarla, canlı kanlı hocaların karşısında sınava girmiş oluyorsunuz.
Gene bu Hakan sen herhalde bilmediğin için indirim lafta demiş, yok. O indirim yapılıyor. Ben birçok arkadaş dedi hocam teşekkür ettiler bana, teşekkür mesajı gönderdi. Ama dediğim gibi benim ismimi verdiğiniz takdirde indirim yapıyorlar. Yoksa indirim yapmıyorlar. Normal standart fiyatını almış oluyor. Hocam sıfırdan B2 kursunuza katıldıktan sonra hemen girebilir miyiz? Girebilirsiniz hocam, sorun yok. O kursun sonunda girebilirsiniz. Yaklaşık 3,5-4 ay sürecek sıfırdan olanlar için diyorum. Ondan sonra girebilirsiniz. Zaten o arkadaşlara, benden ders alan özel arkadaşlara ayrı bir gün belirliyorum ben. O gün de sınava girmelerini tavsiye ediyoruz. Yani onu sonra ben grupta söylerim zaten size. Başka bakalım, deneme sınavı için bir site var mı? Ben size site ve video göndereceğim arkadaşlar. O videodan bakabilirsiniz. Eğer kazanamazsak hemen girebiliyor muyuz? Evet, işte o soruya geldik. Evet, hemen girebiliyorsunuz. İstediğiniz kadar sınava girebiliyorsunuz. Evet, sonra bakayım. Kaç defa girebiliriz? İstediğiniz kadar sınırsız sayıda girebilirsiniz diyelim. Bir de uluslararası geçerliliği var değil mi hocam bu sınavların? Ya da sertifikanın ne kadar süre geçerliliği var?
Tabii. Yani şu anda bir sınır koymuyor TELC, değil mi Aleyna? Böyle bir sınır yok. Daha önce de sordu birkaç öğrencimiz. Bunu biz TELC'e bildirdik ama şu anda böyle bir süre koymadılar. Genelde zaten TELC sınavına giren kişiler onu aynı yıl içerisinde kullanıyorlar. Mesela TOEFL'da 2 yıl geçerliği var ama TELC'in böyle bir süresi yok şu anda.
Yani şöyle, benim bildiğim klasik bildiğim mantık şu. TELC'in arkadaşlar sertifika ömür boyu geçerli. Sertifika ömür boyu geçerli.
Evet.
TELC sertifikanızı 10 yıl boyunca bilgi işlemde tutuyor. 10 yıl boyunca bilgi işlemde. Bu şu demek, diyelim ki siz sertifikanızı kaybettiniz, hiçbir yerde bulamıyorsunuz. TELC'e 40 euro ekstra para ödeyerek yeniden sertifikanızı bastırabiliyorsunuz 10 yıl içinde. 10 yıl sonra dijital olarak da şey olarak da bütün belgelerinizi siliyor TELC, tekrar siliyor. Ama 10 yıl boyunca verilerinizi tutuyor. Bu şu demek değil, 10 yıl geçerli demek değil. Yani sertifika ömür boyu geçerli. Fakat şöyle bir durum var. Burası ince bir nokta. Bazen kurumlar bir yıl ya da 2 yıl gibi bir sınır koyabilir. Mesela konsolos. Alman konsolosu diyebilir ki arkadaş ben önceden 2 yıldı. Geçenlerde duydum bir yılda düşürmüşler. Yani sertifikayı aldınız ve bir yıl boyunca hiç işlem yapmadınız. Ve konsolosluğa gittiniz. Konsolosluk diyor ki ya bak sen bir yıl boyunca sertifikayı bir yıl önce almışsın ve hiçbir işlem yapmamışsın. Belki Almancan geri gitti diyor. Burada şöyle yapıyorlar. Ya sertifika yeniletiyorlar. Eğer çok 2 yıl gibi bir süre geçmişse yeni sertifika istiyorlar. Veya bir form var. Doldurulması gereken bir form var konsoloslukta. O formu diyor birlikte dolduralım. Mülakat yapalım. Yani çok zor bir şey değil. İsminizi, soy isminizi, adresinizi vesaire doldurduğunuz formu size Almanca soruyor. Almanca cevap vermenizi bekliyor.
Ve ona cevap verdiğinizde bunu kabul ediyorlar konsoloslukta. Yani konsolosluk bazen bir yıl ya da 2 yıl gibi bir sınır koyabilir. Yoksa sertifikanız geçersiz oluyor anlamında değil. Bunu da şundan dolayı yapıyor. Almanya'ya gitmemişsin diyor. Türkiye'desin diyor. Bir yıl 2 yıldır buradasın. Tamam, sertifika aldın ama bir yıl 2 yıldır belki hiç Almanca öğrenmedin. Bütün Almancan geri gitti. Ondan dolayı böyle bir işlem yapabiliyorlar. Onu söylemiş oldum.
Evet.